Evet, bugün özde iyi olmak. Acaba özümüzde iyi miyiz meselesi üzerine konuşmak istiyorum ve buna bağlı olarak içimde çok karanlık bir ses var. Bundan bahsetmek istiyorum. Özde iyi miyiz? Ben bazen kendimi bu argümanı, bu argümanın içerisinde buluyorum. Ben mesela çok birinin kalbini kırdığımda, olmayacak bir şey yaptığımda, yani aslında üzüldüğümde diyeyim, birini kırdığım için üzüldüğümde, biraz suçluluk da içinde olan bir yerde kendimi bu argümanın içerisinde buluyorum. Burada böyle hafif sinsi bir şey var. Abi ben bak niyetim iyiydi. Özde iyiydim ben. Üzerine çeşitli kendime özgü sebepler yüzünden sana böyle bir harekette bulundum. Veya kendime de olabilir bu. Yaptığım şey kendime zarar vermiş olabilir. Ben bu yüzden suçluluk hissediyor olabilirim ve kendime diyebilirim ki bak iyi niyetliydin, bundan dersini al, devam et falan gibi. Şey duyuluyor aslında. Evet yani hani niyetim iyi olabilir gerçekten birini veya kendime zarar verirken ee, ve hakikaten özünde iyi bir şey yapmaya çalışıyorum. Yani olabilir böyle şeyler denilerek e, geçilebilir. Ama bunun o bir tık sinsi tarafını da şey yapmamak lazım. Yani özünde iyiyim diyerek böyle e, hayata devam edip de hiçbir derste almayabiliriz. Yani özünde iyiyiz. Tamam abi. O yüzden e, çok da sıkıntı yok. Oradaki belki işte bazı çok ağır duygulardan kaçmamıza birazcık yaradı. Yani o ağır duyguları hissetmeden orayı geçiştirmemize yarayabilir bu özde iyilik muhabbeti. Ben özde iyi olduğumuza inanıyor muyum? Yani aslında özde, yani iyi ve kötünün olmadığı bir yer olarak canlandırıyorum ben özü. Öz her neyse. Biraz görünmeyen de bir şey olarak hayal ediyorum onu. Özümüz her neyse, ruhumuz veya hani öyle bir, bir sürü bir şey denebilir veya işte parçası olduğumuz o şey. Hani sonuçta Tanrı parçacığı içimizdeyse eğer, parçası olduğumuz o şey görünmüyor değil mi? Gözle göremiyoruz. Hatta Tanrı'nın varlığını ispatlamak, ispatlamaya çalışırken gözle gördüğümüz şeylerde e, kanıt aramada da böyle kategorik belki bir problem var yani. Bak abi işte böyle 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 şeyler var. Hala görmüyor musun Tanrı'nın varlığını gibi. Evet ama o gördüğüm şeyler bana bir ilham veriyor. Yani bir kanıt, öyle bilim, bilimdeki gibi bir kanıt meselesi değil bu. O yüzden Tanrı'nın varlığını ispatlamak kendi içerisinde böyle çelişkili bir şey bence. Tanrı'nın veya e, Tanrı olmasın bu. Herhangi bir şekilde gözle görünmeyen, her şeyin geldiği yer olan, her şeyi böyle bilen yer olan, her neyse o. Belki evren de diyebilirsin ona. Neyse artık senin görüşün veya senin ilhamın neyse ona göre bir şey diyebilirsin. O yüzden özümüz bence iyinin ve kötünün çok da var olmadığı bir yer gibi geliyor bana. O yüzden özünde iyiydim mevzusu yine bence iyi niyetle söylenmiş olsa da ben özümün iyi veya kötü olduğuna öyle bir inancım yok benim. Şimdi bu benim korku dolu olmadığım, stres, tedirginlik, kaygı, bu e, duyguları tetikleyecek bir şey yaşamadığım halim. Şimdi ben bu halimle özümün iyi veya kötü olmadığına bir kanaatim var. Çünkü iyi ve kötünün dünya üzerinde bizim aklımızla yarattığımız, aklımızla anlamaya çalıştığımız düzlemde var olduğuna dair bir ilhamım var benim. Öyle gibi geliyor bana. İnsanın olmadığı, insan aklının olmadığı bir yerde iyi ve kötünün de var olmadığına dair, yani o öyle görünüyor bana şu anda. Buna dair farklı farklı görüşler var. Hani insanları salsak aslında çok kötüdürler veya insanları salsak aslında çok iyidirler gibi böyle bazı filozofların görüşleri vardı. Bunları hatırlıyorum okuduğum şeyde. Üniversitede bunları işlemiştik falan. Tam hatırlamıyorum kim ne diyordu da çok da önemli de değil zaten. Ama bazıları diyor ki işte salsak insanı e, o kadar kötü ki insan özünde böyle böyle yapar. Veya salsak aslında iyi. Yani biz böyle birazcık çok dürtüyoruz, uğraşıyoruz falan diye insan kötülük yapıyor. Aslında hepimiz iyiyiz gibi görüşler vardı, hatırlıyorum. Ama bunlar bana biraz yani ikisi de doğru gibi geliyor. Yani ikisi de savunulabilir gibi geliyor yani. Veya e, şey de ilginç. İyi bir insan olmak dediğimizde yani tanımlamanın ne kadar güç olduğunu da görmek lazım. İyi bir insan ne? Nasıl tanımlayacağız iyi bir insanı? Çünkü içimde o birazdan o karanlık sese geleceğim içimdeki. Şöyle bir arzu duyuyorum ve bunu çevremde de görüyorum bir sürü insanda. Biz iyi olmak istiyoruz. İyinin yanında olmak istiyoruz. Ahlaki bir üstünlük istiyoruz. Bu illa başka insanlara göre bir üstünlük olmayabilir. Bir kötüye göre, herhangi bir kötüye göre, içimizdeki bir kötüye göre üstünlük pozisyonunu istiyoruz. Bunu bilinçli olarak istemesek dahi bunu kabul ediyoruz. Ben kendimi dünyada böyle yürürken iyi bir insanım kabulünde buluyorum. Çünkü kötü bir insanım demiyorum. Şimdi birazdan o karanlık sese geleceğim. Fakat genel olarak insanlara sorsak da bunu diyeceklerini düşünüyorum ben. Siz iyi bir insan mısınız? Evet ya, ben genel olarak iyi bir insanım. Bu şey gibi, insan e, narsist olduğunu, merhaba ben narsistim diye mesela psikoloğa gitmiyor. Atıyorum hayatında bir sorun yaşıyor. O sorunla beraber diyelim bir psikoloğa veya psikiyatra gidiyor, gerekli kaynakları varsa ve cesareti varsa. Onun sonucunda da belki işte uzun süren şeyler sonunda, çalışmalar sonunda ben de bir narsist bir durum var galiba falan diyebiliyor. Veya işte borderline falan. Başka türlü anlamıyorsun bunun böyle olduğunu. Biraz bu iyi insan mevzusu da böyle bir şey. Kendinin genel olarak iyi olduğunu kabul ediyorsun. İlginç bir şey yani. Fakat bunu nasıl tanımlayacağız? Yani sen tabii ki böyle gidip birine bilinçli bir kötülük yapmıyorsun ki günün içerisinde. Ha, var öyle villain, villainlar var adam romanlardaki kötü karakterler veya işte Ne bileyim, yani hırsızlık yapan biri, belki onun bile niyetinin iyi olduğunu, işte öyle şeyler var ya, yani çocuklarım evde açtı, ben de ekmek çaldım. Hadi bakalım yani iyilik mi kötülük mü ne? Ne yaptı adam? Evet, kurallara uymadı ama ne yaptı? Ya da işte bir kitap okumuştum. Neydi o kitabın adı ya? Neyse, orada bir hikaye vardı. Adamın bir tanesi işte çatıya çıkıyor. Sniper'la uzakta insanlar var. Çat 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 indiriyor sekiz kişiyi böyle. Yani kadın, çocuk ne varsa. Sonra neyse işte polisler geliyor falan, çatışma çıkıyor. Herifi öldürüyorlar orada. Daha sonra adamın işte evine gidiyorlar. Herifin günlüklerine bakıyorlar. Sonra işte şöyle bir hikaye çıkıyor günlüklerden. Bu olayın yaşanmasından atıyorum birkaç sene önce adam defterine şöyle şeyler yazmaya başlamış. Ya bugün de yani işte Patrick'e ne sinirlendim ya arkadaşı. İşteki bir arkadaşı. İşte iki sene önce diyelim bu. İşte ondan üç ay sonra yazıyor işte bugün yani gerçekten kendime inanılmayacak bir seviyede sinirlendim ve işte patronuma küfrederek işten istifa ettim. İki ay geçiyor. Ne bileyim şeydeki kasiyere çıkıştım ve işte elimi vurdum. Halbuki işte o kadın da hiç bana e, şiddet şeyi de göstermişti ama ne oluyor ben de anlamıyorum falan. İşte olaya daha da yaklaşırken böyle sürekli ne olduğunu anlamadığı ama içinde böyle yükselen o şiddet arzusunu, şiddet eğilimini anlatıyor adam ve o gün o işte çatıya çıkıp insanları vurmadan önce de şunu yazıyor defterine. Bunu yaptığım için çok özür dilerim. Yapmadan duramıyorum. Yani ben bunu yapmak zorundayım. Bunu yapmak zorunda olduğum için çok çok özür dilerim. Ne yapacağımı bilmiyorum falan deyip bunları yazmış, adam gitmiş vurmuş. Daha sonra herife otopsi yapılıyor. İşte beyninde o şiddet merkezine basan bir ve giderek büyüyen bir tümör bulunuyor. O tümörün büyümesini de o günlüklerinde yazdığı şeylerden bayağı izleyebiliyoruz yani. Hadi bakalım ne olduk şimdi? Ya da işte hapishaneler abi. Hapishaneler bizim şu anda dünya üzerine koyduğumuz kurallara uyamayan insanlarla dolu değil mi? Şimdi işte dün The Body Keeps the Score kitabının yazarı Beden Kayıt Tutar mıydı? Onun yazarının bir şeyi vardı. Adam işte hapishanelerle çalışıyoruz diyor. Yani herkes herkes travma, travma, çocukluk travmasına sahip. Bütün şeyler onlarla dolu diyor adam. Bütün hapishaneler travmatik çocukluk geçirmiş insanlarla dolu. Ve bu insanların evet toplumdan ayrıştırılması belki gerekiyor. O ayrı bir tartışma konusu. Ama bu insanların aynı zamanda rehabilitasyona, tedaviye ihtiyacı var. Herkes işte gidip e, birebir şey yapacak, E M D R yapacak, e, psikoloğa gidecek, çeşitli terapilere girecek şey bulamıyor yani. Kaynak bulamıyor, zaman bulamıyor. Çok ilginç bir şeyden daha bahsediyor adam. İşte çok zor, ikinci çocuğu çok zormuş adamın. Yani çok böyle sinirliymiş, işte Uyumsuzmuş yani. Ve adam diyor ki karımın da benim de hani paramız vardı, o çocukla ilgilenecek çok fazla zamanımız vardı. Ve biz bu şekilde onu kurtarabildik diyor. Çünkü eğer bizim zamanımız olmasaydı, mesela paramız var zamanımız yok. Zamanımız olmasaydı bunu bir psikiyatra götürecektik, buna ilacı dayayacaklardı diyor. Ve inanılmaz e, vurucu bir istatistik var. Fakir ailelerin çocuklarına dört kat daha fazla psikotik ilaç e, yazılıyormuş. Öyle mi deniyor tam bilmiyorum da işte psikiyatr yani dört kat daha fazla ilaç yazıyormuş. Bu fakir çocukların en önemli farkı zengin çocuklarından kaynak, hem zaman hem para eksik diye bu çocuklara bunlar veriliyor ve çoğunlukla bu şeyleri çözmek yerine beyin gelişimini değiştiren, yani doğal beyin gelişimine o çocuğa yardımcı olmaktansa onu bir şekilde eviren, hani istenilen yöne ve istenilen yönün doğru mu, iyi mi, kötü mü onu tam olarak da bilmiyoruz yani. Kurallar insanlık boyunca değişmiş işte abi. Bu hapishanedeki insanların da rehabilitasyona ihtiyacı var. Ve hani bunlara gelmeden daha zaten bizim hepimizin var yani. Hepimizin bizi dinleyecek birilerine ihtiyacı var. Bize gözümüzün içine bakacak birilerine ihtiyacı var ya. Benim bu e, içimdeki karanlık sese de gelirsek yani ben birileri benimle zaman geçirmek istediği durumda bu içimdeki bu ses şey oluyor abi, hani nasıl nasıl olabilir ya? Birileri benimle nasıl? Ah, hani ilginç bir şey, çok ilginç bir şey bu yani. Benim içimde bu sesi ben duyuyorum. Ve hani bir de bu sesi duymak, bunun bir ses olduğunu anlamak, kafanın içinde, kafamın içindeki bir sürü sesten, yani kafamın içinde benim şey diyen ses de var. Abi yani ben güzel, yani iyi bir insan, ben hani güzel iyi de geç yani ben bir insanım ve insan olmama özgün bir değerim var benim. Ve mesela bir insanla ilişki içerisindeysem bu ilişki ikimizin iç, ikimiz içinde, ikimiz olduğu için kutsal, değerli. O yüzden benimle birlikte, benim yanımda olan insan, benim huzurumda olan insan, ben nasıl onun huzurunda olduğum için memnunsam ve şanslıysam ve bu an özelse aynı şekilde onun için de öyle. Bu ses de var benim kafamda. Ama benimle vakit geçirmek isteyen, isteyen biri olduğu için inanamayan, hani biri benimle olmak istiyor ya diye şaşıran, neredeyse kendine bu şeyi vermeyen, yani çünkü biri seninle niye takılmak istesin gibi bir ses de var içimde. Şimdi bu, bunu fark etmek var bir, bir de bu sesle birleşmek var. Önceki videolarda konuştuk yani bu tek dünya mevzusu. Şimdi bu sesin dünyası olan insan çok farklı bir hayat deneyimi yaşayacak yani. Nereden geldik buraya? İyi ve kötü insan tanımı herhalde oralardaydık. Şimdi bir, iyi bir insan nasıl tanımlayacaksın? Dürüst, yalan söylemeyen. Söylemedim diyelim ben. Bir yıldır yalan söylemedim. Ben iyi bir insan mıyım? Yarın yalan söylemeyeceğim belli mi?
İst- bilerek isteyerek değil, bilmeden yalan söylemeyeceğim nereden belli? Yani günümüzde bilimsel çalışmalar var yani. Bir, atıyorum çok sağlıksız bir şeyi insan vücuduna sağlıklı olarak gösterebiliyorsun. Bilimsel lan. Yani orada bile yalan söyleyebiliyorsun. Belki o bilim insanı onu yapan kötü niyetlerle yapmadı onu. Öyle görünüyor adamın testinde yani. Yani bir sene geçmişimde benim günah işlemiş olmam benim iyi bir insan olmadığımı gösterir mi? Ben geçmişimin günahlarından nasıl arınacağım? Günahsız bir insan olmak mı iyi bir insan olmaktır? Veya günahsız bir insan olmak mı iyi bir inanan olmak? O da ilginç bir soru. Ya kötü insan ne, nerede o şeyi çizeceğiz? Yani adam ya tümör varsa işte beyninde kötü mü? Kötü kötülük yaptı ama yani adam öldürdü. Yani insan deneyiminin içerisinde hem bizim şu anda yarattığımız iyilik ve yarattığımız kötülük skalasının hepsine erişimimiz var bizim. Ben gidip birine kötülük edebilirim, işkence çektirebilirim. Aynı şekilde birinin hayatını da kurtarabilirim. Yani ona çok iyi gelebilecek bir şeyler de söyleyebilirim. Ve ha mesela diyelim ki bir insana ben iyi gelmek için bir hareket yapıyorum. Yaptım. Ben sana iyi gelmek için işte şöyle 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 yaptım. Şimdi ben o adama iyi gelecek şeyi biliyor muyum? Biliyor, bildiğimi kabul ediyorum bu durumda. Ya ben onun iyi geldiğimi de bak düşünelim. Diyelim ki onun ben acısını dindirdim. Ya ben nereden biliyorum ki o acıyı ben dindirince onun için iyi olacak? Benim ahlaki olarak o adamın acısını alma veya dindirme gibi bir durumum. Acaba bu iyilik mi ya da tam tersi kötülük mü? Bir insanın acısını çalmak. Acaba çok iyilik gibi görünse de acaba bir kötülük mü? Çünkü o acının içerisinden geçen bir insan olduktan sonra mı acaba o şifalanacak? Bu kanalda büyük <laughs> şey muhabbeti de yapıyoruz yani duyguları hissetmek. O yüzden bazen şu şeyi de görüyorum. Ya artık hani yüzün gülsün. Yani benim yüzüm gülüyor, gülüyor yani ben. <laughs> Hani iyi deneyimlerde yaşıyorum, iyi hisler de duyuyorum, kötü hisler de duyuyorum. Hayatımda genel olarak iyi hislere yer açma telaşı ve kötü hisleri de sürekli gizleme ve bastırma kaygısı içerisinde olduğumu anladığım için benim şu anki insan deneyimimde, şu anki ruh evrimimde olumsuz olan duygulara birazcık cesaretle açılma gibi bir mevzu var. O yüzden bunu da işte kanalımda da bunu paylaşıyorum yani. Benim şu anda yaşadığım şey en büyük böyle korkularıma da alan açabileceğim mi onu görmek. Çünkü ben kendi hayat deneyimimi, otantik, özgün hayat deneyimimi yaşamak istiyorum. Kendi korkularımdan kaçmak istemiyorum yani ben. Ama bazen iyi olma telaşını da bunu örtmek için kullandığımı görüyorum. Ay, iyi olmam lazım. Çok kötü bir insanım. Ha, oradan da zaten e, karan, içimde karanlık sese gelmek istiyorum son olarak. Bakacağım kaç dakika oldu da. Tamam, biraz daha konuşalım. <laughs> Çok fazla uzatmak da istemiyorum da yani yoksa ben salıncağı buldum mu konuşurum. <laughs> ee, ne diyecektim ya? Ha, içimde karanlık sesten biraz bahsetmek istiyorum. Kendi korkuma açılmak dedik. Aynen. Şu anda hayatım bu dönemindeyim yani ben. <sighs> İçimdeki bu karanlık ses de benim özümün kötü olduğunu söylüyor abi bana. Sen neden, sen, sen diyor özünde pisliksin lan. Pissin sen. Sen yani o yüzden işte arkadaşlarım mesela benimle vakit geçirmek isteyen bir insan karşısında aynı ses bana diyor ki abi bu adam seninle nasıl vakit geçirsin yani? Bir şey var. Bir sıkıntı var yani. Ve hani bana diyor ki bir, bir şey yap. Yani mesela çok bu sesin hiç farkında olmadığım zamanlarda aşırı böyle grubun e, neyi derler? O hani krallar eğlendirsin diye çağırırdı ya, neydi o? Palyaço değil de ne onun adı ya? Neyse yani grubun böyle sürekli espri yapan, işte bir, birilerini güldürmeye çalışan falan filan elemanı olma telaşında olduğumu görüyorum. Çünkü bir şey katmam lazım ortaya. Bu insanlar yoksa benimle niye arkadaşlık etsinler? Bir şey vermem lazım. Kendi halimle şey yapamam. Yani bu sesin tamam benim bütün benliğimi kapsadığı, kapladığı ve benim ona tamamen inandığım, onu, onu daha bir ses olarak, kafamın içerisindeki bir ses olarak ayırt edemediğim dönemlerden bahsediyorum. Güldürmem lazım. Şaklaban, şaklabanlık. Ha. Güldürmem lazım. Çünkü ben temelde zararlıyım böyle. Ben de, benim özümde sıkıntılı bir şey var. Bu aynı ses bana şunu da diyordu mesela. Abi bakıyorum böyle çevreme. Herkes iyi. Herkes iyi abi. Adamlar gülüp eğleniyor. Okula gelirken ben acı içindeyim lan. Acı içindeyim okula gelirken. Halbuki arkadaşlarımı göreceğim falan filan. İşte arkadaşlarım zaten benim, ben acı, ben kendim zararlı bir varlık olduğuma inanırsam zaten benim arkadaşlarımın arasındaki olayım benim performans kaygısı. Ben onlar için yani ya da herhangi başka bir an, an için, alan için ben performans, ben güldürmem lazım, bir şey yapmam lazım ki benim o zaten hatalı olan varlığımı kompanse edeyim gibi bir şey yani. Ve işte bu ses, e, şu anda onun ses olduğunu anladıktan sonra vücudumu kapladığı anlar oluyor. Şimdi o kapladığı anlarda ne oluyor? İşte benim korku içerisinde olduğum, bazen işte tetiklenme diyoruz ya, tetiklenip o sesin dediği şeylere inanmaya başladığım, o sesle neredeyse bir olduğum ve işte travma, travma e, tepkisinde işte beyin şeyinde onu görüyor e, adamlar. Mesela beynin diyor zaman zamanı algılayan tarafı kapanıyor. Yani örneğin kolunu bir yere çarptığında o acının işte otuz saniye sonra yavaşlayacağını biliyorsun değil mi? Veya işte ayağını kırdığında birkaç ay sonra geçeceğini biliyorsun. Bir zamansal bir algın var yani o acının ne zaman geçeceğine dair, o halin ne zaman yumuşayacağına dair. Yani geleceğe dair bir çıkış yolu şey yapıyorsun. O tetiklendiği o anda o şeyin, o vücudundaki o şeyin tetiklendiği anda zaman algın gidiyorsun. This is all there is. Yani dünya tamamen bundan ibaret, varlık ve bir zaman gibi bir şey yok. Yani biz böyle hani sürekli yanan alevlerin içerisinde cehennemdeyiz artık gibi bir his.
yol açıyor. Halen o sesle işte tetiklendiğinde o sese girdiğim anlar oluyor ve o sese girdiğim anda aslında o sesin benden koruş, korumaya çalıştığı şey de benim gireceğim belki o derin korku, belki delicesine bir öfke. Yani benim için kabul görmediğine inandığım, iyi olmadığına inandığım. Bak, iyi insan orada devreye giriyor işte. İyi insan olma telaşında böyle sıkıntılar var. İyi insan olma telaşındaki bir insan benim gibi kendine özgü bu duyguları bastırma yöntemine gidebilir. Ben bunları bastırmak için böyle bir yöntem oluşturmuş benim bedenim. Kapanıyorum ben böyle. Suçluluğa giriyorum. İşte birine zarar verdiğim hissiyle karanlık benim içimden dünyaya yayılıyor gibi manyak bir hisse giriyorum yani. Çok, çok yakın bir zamanda böyle sabah kalktığımdaki bu korkuyu, sabah kalktığımdaki bu kaygıyı, hayatın benim için iyi olamayacağına dair bir inancı, çünkü benim hatalı bir şeylerden böyle benim e, zararlı olduğum inancını yavaş yavaş hissetmeye başladım. Sabah kalktığımda ya, sabah güne kalktığımda zaten çok uzun süredir ben e, bunu fark ediyorum. Ben sabahları memnun değilim yani. Bu bana dışarıdan da <laughs> bunun şeyleri e, geliyor, geri bildirimleri. Yani sabah mutsuzum. Çünkü ben aslında sabah mutsuz değilim. Ben yıllardır bastırdığım o kaygı ve korkuyu yavaş yavaş görmeye, yavaş yavaş sabahları memnun uyanmaya başladım. Bunun tek şeyi o duyguyu görmek ha. Bak, yıllardır bastırmaya çalıştığım ve bastırarak bir şekilde iyi bir hayata ulaşacağıma inandığım. Çünkü olumsuz duyguları bastırırsak olumlu duyguları e, arttırmaya çalışacak bir şekilde bu bunu götürecek. İyi hayat. Ya iyi, bak gene iyi hayat diyoruz. İyi hayatı da öyle. İyi olmanı istiyorum. İyi misin? Yok abi. Ben de iyiyim kelimesi anlamını tamamen yitirdi. Şu anda e, şeyden, customary derler ya, gelenekten yani. Ne haber? İyi, iyi diyor. İyi yani. Ama şöyle bir iyiden bahsediyorum. İyiyim çünkü iyi benim için olanın kendisi. Çünkü happy kelimesi de oradan geliyormuş ya. İngilizce'de mutluluk kelimesi happy, happen kökeninden geliyormuş. Yani mutluluk olan şeylerin olması gibi bir şey. Olan şeylerin olması, bunun içerisinde olumsuz duygu yaratacak şeyler de var. Olumlu duygu yaratacak şeyler de var. Onu öğrendikten sonra zaten mutluluğun benim için tanımı birazcık değişti. Mutluluğun tanımı benim için otantik olan tüm duyguları hissedebilmek gibi bir şey. Yani ben eğer günümün içerisinde sadece eğlenceye veya işte olumlu hislere sadece yer açan, olumsuz hisleri de çeşitli mekanizmalarla bastıran, bu yemek yemek olabilir, çeşitli başka uyuşturucu maddeler kullanmak olabilir ki günümüzde manyak bir manyak bir sıkıntı bu. Kurumsal hayatın Zon, zombi gibi yaşanan günlerin sonunda böyle tamam artık hani uyuşacağım, yani bu acıyı bir şekilde uyuşarak atlatacağım ki e, sabaha çıkarayım gibi böyle bir mevzu var yani. Çok çok sıkıntılı bir çok sıkıntılı bir durum var orada. Nasıl yapacağız bilmiyorum yani onu. Yani o hele o kurumsal hayatın içerisindeki kadınlar her günü aynı olsun, yani her gününün aynı olması beklenen ama her günü bir vücut var. Her günü o vücudun aynı değil. O hiç kimseyle kişisel bir mevzu değil yani. Kimsenin kişiliğiyle alakalı bir şey değil, kimliğiyle alakalı bir şey de değil. O vücudun her gün aynı olması biyolojik olarak aynı değil o. Ve biz ondan aynı olmasını bekliyoruz. Ona erkek vücut ritmini uygulamaya çalışıyoruz. Orada da çok büyük problem var. Günümüz dünyasına, günümüz dünyasının önemli bir evrime ihtiyacı var. İşte bu içimdeki karanlık sesten bugün bahsetmek istedim. Bu e, kendi içinizdeki, kendi içindeki karanlık sesler için sana da bir ilham olsun. Bu ona inanıp bizim o sesle harman olmamıza yani hiçbir gerek yok. Bu beynin içerisindeki çeşitli deneyimler sonucunda beynin içerisinde oluşmuş, beynin zaten işi olan şey bu. Fakat buradaki kutsal mesele bizim her neysek beynimiz olmadığımız. Bir özümüz var. Öz olarak ifade edebileceğimiz bir şey var. Ya da ruh olarak veya tanrı olarak ifade edebileceğimiz bir şeyler var. Ve bu bilinçte, yani yaşadığının farkında olan o şeyde, böyle o noktada dünya gerçekliğine geçiyor gibi. Görünmeyen bir şey var. Bir de görünen var bu dünya. Bilinçte, farkındalıkta, yani bu şeyi yaşayan, yaşayanın ben olduğumu ya da bu şeyi yaşayanı fark eden şeyin ben olduğumu anladığımız o yerlerde geçişler var. Ve beynin, beyin karaciğer nasıl işte toksik şeylerin temizlenmesine yardımcı oluyorsa beyin de düşünce üretiyor abi. Bunun da sebebi hayatta kalmak. Benim hayatta kalmamı sağlamak için sağ olsun bana işte freeze response'u vermiş. Böyle vücudum o korku ve olumsuz hislere girmemek için kapanıyor böyle. Ölü taklidi gibi bir şey belki yani işte. <clears throat> Bazısı da şey yapıyor. Allah sen belanı versin, ne biçim insansın puh falan diye. <laughs> Manyak adam, manyak adam falan diye e, sövüyor yani. Hepimiz, hepimizin beyni hayatta kalmaya çalışıyor. Bu kadar basit. O sesle bir olmayalım. O sesten kutsal ayrışmamızı yapalım. Bizim ne olduğumuz, kim olduğumuz o kadar kolay değil yani onu anlamak. O kadar kolay değil. O kadar yani şey de bu hani şey bir mesaj da değil bu. Ha o değilim be oley falan. O değilsin de ne olduğunu bulmak için çok büyük, çok büyük çaba sarf etmen de gerekecek yani. Zor. Bugünlük bu kadar herhalde ya. Hı? Köpek de avlıyor. Ne diyorsunuz? Hadi.